Arkadaşlar beşinci videomu
Arkadaşlar ben Doors'a gireceğim.
Yani bunları
Doors'u bitirmeye
çekiyorum.
alamıyorum şu anda,
Bugün sizlerle
oynayacağım bu arada.
yeni açtım hesabı.
birlikte arkadaşlarımdan
Arkadaşımı bulursam
O, o zaman oynay
bir tanesini alıp
arkadaşımla bitirmeye çalışacağım.
oynamaya başlayalım. Ben
onlarla birlikte başka bir oyunu
Dün bu videoya umarım iki like gelir.
yarı proya kadar geldim.
Çok isterim iki like gelsin.
bitir başka bir oyun oynayacağız. Ben şöyle yapalım.
Arkadaşlar oyunumuza girdik. Bu arada beni kaydetmek için ProGamer ProGamer
O P A
İlk rak rakibimi
aratıp beni
oyunda her şey
bulacağız.
bulabilirsiniz.
yolunda.
Yes, yirmi dokuz.
Katılalım bakalım.
Arkadaşlar ilk önce bir üç kişilik
Ne
Deplasman.
şu grupta girelim o zaman.
yapıyormuş P A oyunda her.
Ben adımı böyle yaptım. Adı beni eklemek
Samuel'le
Arkadaşlar bugün sizlerle
isterseniz
Ambuş'la.
birlikte Doors'u bitirmeye
ekleyebilirsiniz.
<laughs> Ne kadar değişik adlar bu arada.
çalışacağım bugün. Başka oyun
Arkadaşlar bitirirsem
Geliştirme, ben
oyun aklıma gelmiyor.
oyunu The Minus'ı bitirmeye
hesabımı geliştiriyorum.
Blox Fruit oynayamıyorum.
çalışacağım.
Güzel bir rakipler.
Madenlerin Aha P A oyunda otuz bir. Kanka ne yapıyorsun? Mekanika. P A oyunda. Oyun geri mi çıktı serverdan? Evet, parti modunu bitirelim mi? Yoksa panellik mi alalım? Çok kritik. Aga, aga. Orası. Girdik. Dört kişilik bir gruba girdim. Şimdi um, bitir, gene bitirmeye çalışacağım. Kaç aldılar? Ama bombastik oldu. Arkadaşlar benim Rush'ı öldüm. Hayır. Oraya oraya kapıya bakıyorum. Hemen bir adam koş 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 koş. Gidiyoruz. İki. Arkadaşlar ben hemen üç. Dur bakayım burada ne var. Topla topla topla. Oye oye oye. Ha size bırakmadım. Ay, e, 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 e. Kanka beni bekleyin. Ama kafası mı yok? Bana mı öyle geliyor? Kanka Mumu. Ya Mumu bu ne? Mumu bana verir misin? Hemen koş speedrun. Speedrun. Speedrun.
Arkadaşlar mesela size şey kalmadı ya. Hani bu dolapların hepsi doldu diyelim, tamam mı? Buraya saklanabilirsiniz. Ya da köşelerine saklanabilirsiniz. Bilgiyi de aklınızdan çıkarmayın çünkü lazım oluyor. Çok iyiydik. Baba Pro'yuz ya. Ne? Hayır. Kalk. Anahtar sandım onu o koca kafanla. Koca kafanın o şey boynuzu var ya kanka. Evet. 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 Hı. Tamam. Çıkartacağım. Tamam mı? Tamam kardeşim. Arkadaşlar ben bir anımı anlatayım size. Okula yıllar önce okul. İki gün önce okula gittim. Kanka Hollandaca bilmiyorum ama çok mistikçeydi. Oha! Kreç? Kefo, baba, bombastike. Dimze, Romanya, Nora, Manore, Vanchochi. Kanka ben araştıracağım bu Moonlight. Bu arada hani bir tane içecek var kanka. Kefo, bombastike, o, Y, O, Y. Bunlara yer bırakmayacağım. Uy, Z, Manore, Vanchochi. Kaç? on beş. O yok, otuz bir. Bilmiyorum. En dünyanın en mistik şeyiydi. Ben ne anlatıyorum be? Aman mı? Alma ayı. Ben açtım, ben açtım.
Scratch. Of, Scratch. Scratch geldi. Buldum. Ya of ya of ya of ya of. Ama kaç kişi kaldık? Dört kişi ama nasıl? Adam nasıl öldü? Nerede öldü? Allah Allah. Scratch'e mi bakmadı acaba? Çünkü karanlık bir oda. Hoş geldin bu nefis döner. Herkes döner ya. Hoş geldin bu nefis döner. Oh yeah, oh yeah. Ben hemen speedrun yapıp geliyorum. Kanka buldum buldum buldum. Oha. Kanka nasıl böyle yürüyorsun? Karanlık bir odaya geldim. Ya nasıl?
Arkadaşlar tek kaldım. Ne yapacağım? Tabii ki de oyunu bitirmeyi oynayacağım. Bu arada Seek'e geldik ama neden otuz birde geliyor? O, o ne? Ha doğru, otuz üç otuz altı getirecek ki Seek. Çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya. Kaç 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 ya. Çok güzel geçtim be oradan. Buradan da. Çok yoktu, yes. Çok güzel. Bay bay.
Of of. Beni nerelere getirdin? Bakalım, evet buradaymış. Çok güzel fake ya. Aşırı mükemmel bir fake. Ama nedense böyle bir fake yapmayın. Ne kalk, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, bom bom, bom bom bom. En çok hangi Brainrot karakterini seviyorsunuz? A. Bombombini Gusini mi? Yoksa Traleo Tralala mı? Bombardino Crocodilo. Öyle okunmuyor aslında arkadaşlar. Bombardino Crocodilo. Ama Bombardino Crocodilo diyor. Bombombini Gusini değil. Bombombini Gusini. Ama bazen arkadaşlar böyle okuyabilir. Onlara doğrusunu öğretin, tamam mı? Benim dediklerim her zaman doğru değildir. Doğru değildir tabii. Geliyor. Ya he. Ya he. kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi. Nasıl ya? Kaç oğlum burası? Sonra nasıl silindi? kırk sekiz o zaman, kırk sekiz. Ama beni kısayım. Arkadaşlar Jack çıktı. Ama Jack ile tanışını ben şeyini almışım. Yani o yüzden. Kanka ben bunu istemiyorum. Bu beni bana sokuyor. Arkadaşlar figürdeyiz. Bakalım figür bazen delirip beni bulabiliyor. Bu kadar değişik bir karakter yani figür. Figür o. Figür one. Hayır ya, keşke fenerim olsaydı. Arkada iki tane var.
Arkadaşlar oyun dondu. Yani ben geçerdim de ama oyun dondu. Yani geçemedim. Oyun dondu yani. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay. Yarın video, ikinci videosu gelecek. Bay bay.